Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber yine bir reklam kazandık elhamdülillah. TRXCash.com sitesini inceleyeceğiz. Para yatırmasından birçok detayına kadar size anlatacağım, öğreteceğim. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı iyice araştırıp yapınız. Benim dediklerime bakarak asla bir şey yapmayın, sorumlulukları kabul etmiyorum. Nokta. Şimdi İngilizcem kötü olduğu için direkten sağ üst taraftan Türkçe'ye çeviriyorum. Burada kayıt olmak diyor. Ben üye olmak istiyorum. Üye olmaya tıklıyorum. Cep numarası diyor. Telefon numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Giriş şifresi arkadaşlar. Güvenlik şifresini unutmayın çünkü para transferine lazım olacaktır. Ondan sonra invite kodu var. Davet kodu. Bu açıklamalarda vereceğim. Linki tıkladığınız zaman otomatik şekilde olacaktır. Burada da yanda yazan harfleri giriyoruz arkadaşlar. Tamam. Üye olmak dediğimizde bizim karşımıza 38 TRX'lik bir toplam bakiye geliyor arkadaşlar. Duyurularda ne yazıyor? Duyurularına bakalım. Burada depozito, kullanıcı çekme, paylaş, takım, çıkış yap gibi 5 tane tuş bulunuyor arkadaşlar. Aşağıda cüzdanımızın 38 dolar, 38 TRX'in kaç dolar yaptığını gösteriyor. Bakalım bir de şuradan bir şeye bakacağım. Evet. İsterseniz bir para da yatıralım. Teker teker hepsini anlatacağım size. İlk önce para yatırmamız lazım. Tron linkimi açmam lazım şimdi. Bir dakika. Tron linkim şeyimde benim şu anda eksik para var. Bu yüzden şimdi kendime para atacağım arkadaşlar. Para atıp geliyorum.
Gönderdim arkadaşlar. Şimdi kendi hesabıma 6 dolar daha geldi. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrardan anlatıyorum. Bir dakika, şu duyuruya bakmam lazım. Şu duyuruyu ilk önce, normalde karşına duyuru gelecek. Benden önce girdiğim için öyle gözükmedi. Burada yazıyor, ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz diyor. 38 TRX'lik bir bakiye karşılayacak diyor size. Eğer 38 TRX aktif etmek istiyorsanız diyor, minimum 5 TRX yatırmanız lazım diyor. Bu 38 doları yatırmanızda kullanabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz da. Burada 0 ve 500 TRX arası 8.2 kar edeceğimizi, 500 TRX ile 2000 TRX arasında %10 kar edeceğimizi, 5 mil, 5000, 50.000 TRX arasında ve 100, 500.000 TRX arasında %30 kar edeceğini söylüyor arkadaşlar. Yandan arabalar geçiyor. Rahatsız olursanız özür dilerim. Birisi evleniyor herhalde. Depozito kısmı, madenci yükseltme. Hemen şu kapıyı kapatayım. Hah. Bir de çekeceğim ya, hemen çalılara da geliyor bak. Şu aşağı kısımda ne yazıyor arkadaşlar? Minimum depozite 5 TRX veya 1 dolardır. 5 TRX'den veya 1 dolardan aşağısı para yatırılmaz diyor. Varlıkları şarj ettikten sonra 5 veya 10 dakika kaydedilir diyor. Şimdi Tronlock'a girdim. Send dedim. Kopyaladım. Ben 10 TRX yatıracağım arkadaşlar. 10 TRX yatıracağım. Şu anda yatırıldım. Buradan yatırdıktan sonra şarj tamamla kısmına tıklamazsanız gelmez. 5 veya 10 dakika içerisinde gelecek. O gelene kadar ben size başka diğer tuşları anlatacağım. Kullanıcı çekme, para gelince anlatacağım. Paylaş kısmı. Paylaş kısmı arkadaşlar şöyle bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Arkadaşlarınız sizin üzerinden kar yaparsa, sizin üzerinizden yatırım yaparsa ödüller veya işte ödüller kazanıyorsunuz. Ödüller, karlar, paydalar işte. Burada takım kısmı var. Takım kısmı level 1, level 2, level 3 olarak geçiyor. Atıyorum arkadaşınızı önerdiniz. Arkadaşınız önerdiğiniz için seviye 1 oldunuz. Karlarınız artık %1 daha fazla kar kazanacaksınız. Leveliniz arttıkça atıyorum 3 level oldunuz. Arkadaşınızı çok fazla önerdiniz. 3 level olduktan sonra arkadaşınızın karından alıyorsunuz. Hem de kendinizin karları artıyor. %5, %6 olarak da artıyor ekstradan. Burada da arkadaşlarınızın adı, yatırımları gözüküyor.
Burada çıkış yapma kısmı var. Bizim çıkış yapma gerek yok. <coughs> Burada Tron Milyoner olmak için katılın diyor. Detaylar diyoruz. %82 bulut madenci çalışıyormuş arkadaşlar. Platform ekranında sayamayacağım kadar miktar, sayamayacağım kadar da üyelik var. Burada küresel ortaklarında Bitmain, Binance, CoinMint, Varnix, Bitfinex, KuCoin olarak bilindik markalarla çalıştığını iddia ediyor. Biz anlatana kadar bizim TRX'lerimiz gelmiş. Bu aşağı dolar kısmında da atıyorum bir tanesini seçelim arkadaşlar. Hangisi seçelim? Ben 7 günde 15, bir haftada %15'lik kar istiyorum. Çok güzel bir fiyat. Başlangıç miktarı 4000 TRX ve maksimum yatırım miktarı da 60 TRX. 7 günde %15 karla faiz alıyoruz. Yatıran kişiler de 3 kişiymiş arkadaşlar. Burada paylaş kısmını gösterdim. İsterseniz bir para çekelim. Para çekme limitimiz 3.9 369 3 yapmış. Madenci hesabımızı seçiyoruz. Çünkü madenci hesabımıza yatırım yaptık. Buraya kaç TRX yatıracağımızı yazıyoruz. Oradaki yazan yazıyı yazıyorum ben. Şu yukarıda sarı şekilde yazan yazı var ya. Onu yazıyorum arkadaşlar. 9 360. Buradan Tron linkimin kopyasını alıyorum. Yapıştırıyorum. Burada güvenlik şifresi var. Güvenlik şifresini o yüzden unutmayın dedim size ben. Ok dedi arkadaşlar. Yani birazdan para gelecek. Yatırım kar listesi var. Burada bana ait kısmına geldiğimiz zaman cüzdanımızda bize 38 TRX olduğunu gösteriyor. Burada kar listesinden yatırdığımız karın bakın bize yatırdığı 3.994 karını gösteriyor. Buradan paranın ekseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yatırım emirleri var. Yatırım emirlerinde kimse bize emir veremez lan diyebilirsiniz. O yüzden öyle. Bakalım hesabımıza gelmiş mi? Hesabımıza gelmiş. 3.939 TRX gelmiş arkadaşlar. Bu bakiye vurmuyor arkadaşlar. Bu bakiye vurması gerçekten uzun sürüyor. Yarım saat üzerisinde falan vuruyor. Ama kar listesine geldiğimizde buradan düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz sizi daha da tanıttık. Umarım daha fazla reklam alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.